Merhabalar, bugün size dolgu çiçek tekniğini göstereceğim. İpim muline, hiç katını ayırmadım. Şimdi çiçeğime şöyle yukarıdan ipimi çıkardım ve aşağıdan batıyorum. Mümkün olduğu kadar yakın batarsanız hiç boşluk kalmaz aralarda. Bu şekilde dolduruyorum çiçek kısmını. Şimdi şu yanda boşluk kaldı, onu da dolduracağım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenilerinizi de ihmal etmezseniz sevinirim. Bütün çiçeği aynı bu şekilde dolduruyorum. Yani yakın yakın batarak. Ve bu şekilde devam edip bitireceğim. Bunu muline değil de farklı bir iple de yapabilirsiniz. Dilediğiniz iple, dilediğiniz kumaşın üzerine. Evet, ben böyle devam edip bitireceğim. Şurada ufak boşlukları da doldurmak istiyorum. Evet. Görüşmek üzere, hoşça kalın.